Değerli basın emekçileri, çok değerli siyasi partilerin başkanları, yöneticileri, kardeş sendikamız, dost sendikamız, DİSK Emek Sen başkanım, üyeleri ve Burhaniye'nin çok değerli emek ve demokrasi bileşenleri, basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Bizlere güç verdiniz. Sağ olun. Adına kapitalizm denen bu düzen gün geçmesin ki dünyada yeni bir ekonomik kriz yaratmasın, gün geçmesin ki yoksulluğu arttırmasın, gün geçmesin ki tenceredeki aş, sofradaki ekmek azalmasın. Daha önce de bu meydandan haykırmıştık. Bugün hep birlikte yine bu meydandan bir kez daha haykırıyoruz. Dünyamız adına kapitalizm denen bu düzenin tükendiğini, iflas ettiğini haykırmaktadır. Neoliberal politikalar zenginleri daha zengin etmiş, yoksulları, dar gelirlileri, bağımlı çalışanları ise açlık ve sefalete mahkum etmiştir. Bu çürümüş düzen sadece ve sadece patronları çok, daha çok zengin yapmanın düzeni olmaktadır. Evet, kapitalizm işçiyi, emekçiyi tüketirken kendini de tüketmiştir. Bu ekonomik düzen içerisinde dünyayı yeniden ayağa kaldıracak bir tek güç vardır ki o da biz işçiler ve emekçilerdir. Biz gücünü üretimden alanlar bugün bu meydanlardan haykırıyoruz. 24.12.2017 tarihinde yayımlanan 696 sayılı KHK ile kamuda personel çalıştırılmasına dayalı ihale usulü sona erdirilmiş ve daha önce taşeronda çalışan yaklaşık 750 bin şirket işçisi kamu kurumlarına ve belediye şirketlerine 1 Nisan 2018 tarihi itibariyle aktarılmıştır. Kamuoyuna kadro olarak sunulan bu düzenleme ile şirket işçilerine belediye şirketlerinde sürekli işçilikten ileride bir kadro verilmediği gibi birçok hak kaybının da önünü açmıştır. En başta bugün yaklaşık 530 bin belediye şirket işçisine ayrımcılık yapılmış ve bu işçiler belediyedeki kamu işçiliği yerine belediye şirket işçilerine aktarılmıştır. Bunun doğrudan bir sonucu vardır. Belediye şirketlerine aktarılan işçiler 52 günlük ilave tediye haklarından mahrum kalmıştır. Belediye şirket işçilerine doğrudan ayrımsız tamamına statülerine göre kadro talebimizi bu meydandan bir kez daha yineliyoruz. Belediye şirket işçiliği değil, anamızın ak sütü gibi helal olan kadro hakkımızı istiyoruz.
Şirket işçisi kadro istiyor.
Şirket işçisi kadro istiyor.
İşçisi kadro istiyor.
Bir an evvel arkadaşlarımızın kadro hakkı verilmeli. Bu arkadaşlarımız da diğer kamu işçileri gibi 657'ye 4D'ye kadro tahsisleri yapılmalıdır. Ayrıca 696 sayılı KHK yasalaşmış, bir nevi kadük olmuştur. Çalışma hayatının içerisinden ismi bir an evvel kaldırılmalıdır. Bu yasanın içindeki halen devam eden zorunlu emeklilik kaldırılmalıdır. İşçi, işi gereği, tıp bilimi gereği prim gününü ve hizmet süresini bitirdikten sonra kendi fizik durumuna göre istediği zaman emekli olmalıdır. Ne yaş şartı olmalı, ne KHK'daki gibi zorunluluk olmalıdır. Evet, çalışma hayatı açısından eksiklikleri de olsa bizim de olumlu karşıladığımız ek gösterge, EYT gibi önemli emek konularında çeşitli çalışmalar yapıldığını sosyal medya üzerinden izliyoruz. Bu yasal düzenlemeler içerisinde belediye şirket işçilerine kadro hakkı muhakkak yerini almalıdır. Belediye şirket işçilerine kadro hakkı ertelenebilecek ya da seçimlerden sonraya bırakılabilecek bir konu değildir. Sendikamız belediye şirket işçileriyle birlikte bu meseleyi esaslı olarak takip etmekte ve hükümetten bu konuda bir sonucu gitmelerini istemektedir. Buradan tekrar ediyorum. Anamızın ak sütü gibi helal olan kadro hakkımızı istiyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Diğer bir önemli konu da vergi adaletsizliğinin işçiler ve emekçiler üzerindeki yüküdür. Türkiye'deki vergi adaletsizliği her geçen gün derinleşiyor. İşçilerin altında kaldıkları vergi yükü, gelir dağılımı adaletsizdir. Zengin ve varlıklı rant çevreleri daha az vergi öderken toplumun diğer kesimleri daha çok vergi ödüyor. Bu oran gelişmiş ülkelerde ise tam tersidir. Bunun doğrudan bir sonucu olarak ülkemizde bordrolu çalışan kesimin aylık ücretleri verginin yıl sonuna doğru yükselerek vergi dilimlerine göre artması sebebiyle yılın ikinci yarısında ücretler sürekli düşmektedir. Bir önceki aydan farklı olarak ne kazanıyoruz ki? Ne değişiyor daha çok vergi ödemeyi gerektirecek? Maalesef böyle bir şey olmadığı gibi yılın ilk aylarında ödediğimiz elektrik, su, gaz faturaları güncellemeler gibi sebeplerle artarken gelirimiz Vergi nedeniyle düşüyor. Bu durum çalışan sınıf için yıldan yıla ekonomik açıdan ağırlaşan bir hal almaktadır. Asgari ücretin vergi dışı bırakılması gündeme alındığını da sosyal medya üzerinden izliyoruz. Buna ek olarak bordrolu çalışanların tamamına vergi düzenlemesi yapılmalı, vergiler azaltılarak yıl boyu tek bir vergi oranı olmalıdır. Her yıl senenin ikinci yarısında yıl sonuna doğru aylıklarımız düşmektedir. Verginin artan oranda olması nedeniyle aylıklarımız da vergi nedeniyle erimektedir. Bizler her ay aynı ücreti maaşı kazananlar için adaletli bir vergi sisteminin olması gereken temel ilke az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasıdır. Ülkemizde bu ilke tersine çevrilmiştir. Yıllardır büyük vergi yükü ücretleriyle yaşam mücadelesi veren işçilerin, emekçilerin omzundadır. Tüm bunlar yetmezmiş gibi büyük şirketlere sağlanan vergi hakları da ücretli kesimin daha yüksek oranda vergi vermesine neden olmaktadır. Son 10 yıllık süreçte toplanan vergilerin %92'sini ücretliler ödemiştir. Buna karşın bütçeden yapılan harcamalar sermaye sınıfına dönüktür. Emekçiler bütçeden eğitim, ulaşım gibi hizmetleri ucuz ve nitelikli olarak alamamaktadır. Vergi adaleti şart. Emek üzerindeki vergi yükü azaltılmalıdır. Vergi adaleti sağlanmalıdır. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınan, kârın, rantın, faizin vergilendirilmesine dayanan bir vergi sistemi kurulmalıdır. İşçi sınıfı, baharı işçi sınıfı olarak baharı da getireceğiz, umudu da yeşerteceğiz.
Hak, hukuk, adalet işçilerle gelecek.
Hak, hukuk, adalet işçilerle gelecek. Hak, hukuk, adalet işçilerle gelecek.
İşçi sağlığı açısından haftalık uzun çalışma süreleri bir an önce düşürülmelidir. Bugün Batı ülkelerinde İtalya, Fransa, Almanya gibi ülkelerde emek sınıfının sağlığı açısından haftalık 35 saat süresi tartışılırken Danimarka'da, Norveç'teki işçi sağlığı açısından 32 saatlik çalışma süresi uzun yıllar önce tartışmaya açılmıştır. Bazı pilot bölgelerde bu süreç 30 saate düşürülmüştür. Ülkemizde çalışma süreleri de kanunla 35 saate düşürülmelidir.
Emeklilikte yaş sınırı olan tüm ülkelerde haftalık çalışma süreleri emekçilerin sağlığı açısından 35 saat etrafındadır. Ayrıca pandemi sürecinde yaşadık ki haftalık 30-32 saat çalışma süresinden fazla bir haftalık çalışma süresine gerek olmadığı anlaşıldı. Talebimizdir. Haftalık çalışma süresi düşürülerek kanunlaşmalıdır. İşçi sınıfı mücadelesiyle zincirlerini kıracak, karanlık aydınlanacak. İşçilerin talebi, emekçilerin, halkın ve toplumun ihtiyaçlarını önceleyen eşitlikçi, demokratik, kamucu ve sosyal adalet ilkelerine dayanan yeni bir toplumsal düzendir. Emeklinin durumu ortadadır. Avrupa'da çalışan bir kişi emekli olduğunda isterse karavanıyla dünyayı gezerken bizim emeklilerimiz, işçi memur emeklilerimiz için ise maalesef ailesiyle bir restoranda yemek yemek ekonomik olarak lükstür. Emeklilerimiz geçinemiyor. Tezgahta fiyatlar aldı yürüdü. Emekliye ayrılan çalışanlarımız ay sonunu nasıl getireceğinin derdiyle dertlenmemelidir. Asgari ücretin altında emekli maaşlarına bir an önce dur denilmelidir. İnsan onuruna yakışır bir emekli ücreti emeklilerin en doğal ve en onurlu hakkıdır. Basın açıklamamıza burada son verirken pandemiyle birlikte yaşadığımız bütün bu gerçekliklerin gözü önünde ülkemizdeki işçi sınıfına önderlik eden başta Abdullah Baştürk ile Kemal Türkleri ve direnişlerde ve mücadelelerde yitirdiğimiz tüm yoldaşlarımızı saygıyla anıyoruz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.